Gökhan'cığım, sevgilim, kocam. Yarınki maçta sana ve bütün takım arkadaşlarına canı gönülden başarılar diliyoruz. Babası. İnşallah maç sonunda gülen taraf biz oluruz ve finale çıkmanın sevincini hep birlikte yaşarız. Seni çok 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 seviyoruz. Bay bay. Hadi bay bay diyelim. Bay bay.
Αγάπη μου, σου ευχόμαστε τα καλύτερα, καλή επιτυχία, σε αγαπάμε πάρα πολύ.
Good afternoon, Ankaragücü Football Club. This is the family of Ali Sowe. On behalf of my family and all the Gambia in support of Ali Sowe, I say a very good afternoon. This is just to say, Ali Sowe, we love you. We hope on Thursday, the son of a legend you are, you will show yourself more, make Ankaragücü proud, make your family proud. We love you, we support you always, and we know you give your best always. People learn to play football, but you are born a footballer. So please, we are behind you. May God help you. May God bless all the team, protect you, and may you win on Thursday. We love you, Ankaragücü.
Bonjour à tous, voilà, c'est un petit message pour vous adresser mes encouragements pour le match d'aujourd'hui contre Başakşehir, en espérant qu'on se qualifie pour la finale. En tout cas, vous le méritez. Et puis, petit message à mon frère, continue de faire ce que tu sais faire. Et puis en tout cas, on est fiers de toi. Vas-y, ciao, ciao.
Nihade, ovom prilikom želim da ti zaželim puno sreće u utakmici koja je možda i najvažnija do sada što si igrao u Turskoj. Želim da ti skrenem pažnju da se boriš kao i uvijek što si se borio i da dadneš puni doprinos sa svojim kolegama da konačno u utakmici protiv Başakşehira dođete do uspjeha, odnosno finala Kupa Turske. Želi ti to tvoji najmiliji na čelu sa tvojim ocem. Ljubimo te puno i volimo te i nadamo se uspjehu.
Olá, papai! Olá, Felício Mendes. Estamos aqui para desejar muita força, dizer que o verdadeiro guerreiro é aquele que passa por dificuldades, grandes desafios e supera com muita alegria. Acreditamos muito no teu potencial, sabemos tudo que tu és capaz, és um verdadeiro guerreiro, homem batalhador e desejamos muita força, papá. Beijo.
Taylan'ım, yarınki kupa maçının senin, takım arkadaşlarının ve büyük taraftarın için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Elinizden gelenin en iyisini yapacağınızdan da eminiz. Sen ve takım arkadaşlarına yürekten başarılar diliyoruz. Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz anneciğim. Başarılar.
Lamin kardeşim, çok başarılar diyorum. Allah size yardım etsin. I waiting your performance, bro. Good luck. Ndam rek Fall. Jaajëf.
Hi Tassos, we hope you will give your best for the team and for us and win this game. We love you. Good luck.
Hello guys, special shout out to Ankaragücü, especially like my brother Lamin Jack and Ali Sowe. Wishing you like a good game. Ali Ankaragücü, yes we can do it, so let's do it.
Hello, my brother. I wish you the best for the game and I will send you all the positive energy. See you in the final.
Merhabalar, ben Bahadır'ın eşiyim. Bu da bizim kızımız. Normalde hiç uyumaz ama tatlı geldi galiba uykusu. Böyle şeylerde çok konuşamıyorum, duygulanıyorum. Hep söylüyorum Bahadır sana, seni çok seviyorum. Hep yanındayım, hep destekliyorum. Sana olan inancım, güvencim sonsuz. Takıma çok güveniyorum. Eminim kupayı alacağız bugün. Herkese başarılar dileriz. <laughs>
Canım oğlum, seninle gurur duyuyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Seni çok seviyorum.
Hallo Hasan, wir wünschen dir bei deinem Spiel heute Abend ganz viel Erfolg und ganz viel Glück und wir hoffen, dass ihr gewinnen werdet. Ankara! Ankara! Dayı gol!
Canım oğlum Atakan, sen bizi her zaman gururlandırdın ve onurlandırdın. Başakşehir maçı çok önemli bir maç. İnşallah Başakşehir'i yenip finale kalacağınıza canı gönülden inanıyorum. Takım arkadaşlarına ve sana güveniyorum. İnşallah kupayı Ankara'ya getirirsiniz.
Tak jelikož budu sledovat zápas semifinále poháru doma a nebudu se moc účastnit osobně, tak jako Češi říkáme, nakopejte k těm klukům Başakşehiru pořádně zadek.
Ahoj Mati, asi před víc než 20 lety jsme tě motivovali, takže jsme ti slibovali 50 korun za střelenou branku, tak teď už víme, že tam nejsiš od toho, aby si střílel branky, ale od toho, aby s těm brankám zabránil, tak ti přeju, aby si všechny situace vyhodnotil správně, budu ti držet palce, posílám pusu. A ještě všem klukům, hello guys, we wish you a good match to everybody and good luck.
Bu zamana kadar her birinizi hayranlıkla izledik. Gücünüzün sınırı olmadığını gösterdiniz. Hepinizi tebrik ederim. Ve sen kardeşim, azmin ve başarın gurur verici. Sana çok inanıyoruz, çok güveniyoruz. En iyisini yapmaya devam et. Harikasınız. Bizim için kazanmaya devam edin.
Hi, Andre. I just want to wish you good luck this week on your match. I'm so proud of everything that you've done ever since you've been here to Turkey. I know the team is going to do great, and I know that you're going to be amazing like you always are. <laughs> But always know I'm cheering you on no matter where you're at. Volinte!
Hello everyone, we wish you all the best for the game on Thursday.
Go Ankaragücü, bring the cup home!
Que juntos, em família, conseguimos superar qualquer obstáculo e só assim é que faz sentido. E por isso quero dizer-te que estamos muito orgulhosos de ti e que vamos estar contigo independentemente de como as coisas corram. Quero mandar-te um beijinho, desejar-te boa sorte e, apesar de a Clara ainda não falar, a nossa Maria tem uma coisa para te dizer.
I love you so much.
Beijinho, amamos-te muito. Até já.
Hi Georgie, I want to wish you to win the game tomorrow and go to the final. Good luck. Love you.
Arda Ünyay, benim yüreği güzel oğlum.
Oğlum, sana, takım arkadaşlarına, hocalarına başarılar diliyoruz. O kupayı tekrar Ankara'ya getirin. Bu gururu bizlere tekrar yaşatın.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Good luck, Ankaragücü. I love you, Daddy.
Sıtkı Ferdi bizim en küçük çocuğumuz. Çok seviyoruz, güveniyoruz. Sonuna kadar arkasındayız. Yarın oynanacak maç için bütün takıma şimdiden yol açıklığı diliyorum. Allah'ım başarılarını nasip etsin. Allah'ım yolunuzu açık etsin. Başarılar diliyorum şimdiden.
Hepinize güveniyoruz. Arman yeter Ankaragücü. 91'i yaşayacağız kupada. Gelin bu seyirciye bunu layık görün be. Bir kere de siz layık görün. Bir kere de biz mutlu olalım. Allah'a emanet olun. Camiaya hayırlı olmasını isteriz. Allah'a emanet.
Sarı.
Lacivert.
En büyük.
Ankara. Kupa Beyi Ankara. Kupa Beyi Ankara.
Perşembe günü oynanacak olan kupa maçı öncesi tüm Ankaragücü futbolcularına ve camiasına ve oğlum Doğukan Kaya'ya yürekten inanıyorum ve başarılar diliyorum. Seni sonsuz sevgi ve gururla seyrediyor olacağım. Seni çok seviyorum oğlum.
Kaan'cığım, sana ve tüm takım arkadaşlarına bol şanslar diliyorum.
Önümüzdeki Başakşehir maçında sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyorum. İnanıyorum ki Başakşehir'i yeneceğiz. Gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz.
Hocam, ben İbo Lamin kardeşim, çok başarılar diyorum. Allah seni yardım etsin. İnşallah Ankara final gider. Orada da normalde Fransızca konuşmak lazım. Çok arkadaşım var orada. Ama Ali Sowe var orada. Milson var orada. Lamin var orada. Oko var orada. Bir de Kevin var orada. Ama hepinizi seviyorum. İnşallah Ankara final gider. İnşallah.
Amca, seni çok seviyoruz. Bol şans. Amca, seni çok seviyoruz. Bol şans.